Zaten sabah dört saat ders görmüşüz. Yani dersleri de aslında çok iyi izlemiyordum. Oha! Anasının nikahı. Oğlum ne yaptınız lan bana? Bak bak Melon'a bak. Melon'un haline bakın. <laughs> Dur dur beni bırakın, Melon'a bak abi. Arkadaşlar şu anda böyle aramızda konvoy yapıyorduk. Burada bir arkadaşımızın boynu yamuldu. Ben de havaya uçtum zaten. <laughs> Ne oldu lan Melon'a? Melon geçmiş olsun. Boyun felci oldum yazıyor. <laughs> Arkadaşlar Melon'a ne oldu böyle ya? Oha! <laughs> Melon nereye bakıyorsun Melon? Gökyüzünde güneş de yok. Nereye bakıyorsun? Vallahi tırın arkası betona gö- şeye bölündü. Be- tırın arkası kara saplandı. Melon böyle kaldı. Dorsesi de çıktı. Melon geçmiş olsun. Ben daha önce Truckers M P'de böyle bir şey görmedim arkadaşlar. İlk defa <laughs> böyle bir şeyle karşı. Ne yaptınız oğlum bana diyor bir de. Bekliyorum Mustoy demiş. Bekle.